Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Galatasaray akşam saatlerinde bir başvuru yaptı Türkiye Futbol Federasyonu'na. Daha önce yaptığı Fenerbahçe'nin bin dokuz yüz elli dokuz öncesi şampiyonluklar sayısı yirmi sekiz şampiyonluğumuz var talebinin reddinin devamı yönünde bir başvuru. Yani aynı nitelikte ama öyle tahmin ediyorum ki bu başvuruyu, ikinci başvuruyu yapmasının sebebi olayın birazcık zamana yayılması ve zamana yayarak Türkiye Futbol Federasyonu'nun Fenerbahçe'nin yaptığı başvuruyu kabul etme eğiliminde olması. Galatasaray bunu net gördüğü için ve somut bilgiler edindiği için ikinci başvuru yapma ihtiyacı duydu. İkinci kez başvuru yapma ihtiyacı duydu ve bu çerçevede bir başvuru yaptı. Açıklamada dikkat çeken bazı unsurlar var. Bunların üzerinde durmak istiyorum. Bir tanesi, ilk yaptığımız başvuruya cevap vermediniz. Bunun ivedilikle cevaplanmasını istiyoruz. Çünkü kamuoyunu bilgilendirme hakkı diye bir hak söz konusudur. Bu hakkın yerine getirilmesi bakımından bir an önce ilk yaptığımız başvuruya cevabınızı verin. İkincisi, daha önce Tahkim Kurulu tarafından reddedilen buna benzer başvuruların bu kez Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu ve sonrasında ortaya çıkacak tahkim aşamasında kabul edilmesi durumunda hukuki, futbolun içindeki hukuki istikrarın devamı, aynı zamanda kulüpler arasındaki eşitlik anlayışının tesisi, futbolda düzenin sağlanması ve daha da önemlisi kulüplerin, sadece Galatasaray kastedilmiyor bu konuda, kulüplerin mülkiyet ilişkileriyle ilgili çok ciddi zararlar ortaya çıkacak. Bu onulmaz yara-, yaralara sebebiyet verir deniyor. Özellikle mülkiyet ilişkileri çok önemli. Çünkü mülkiyetten anladığımız Galatasaray'ın ya da diğer kulüplerin lig tescil edildikten sonra bin dokuz yüz elli dokuzdan sonra kazandıkları başarı ve bu oranda aldıkları başarı payı, bu oranda elde ettikleri gelirler ve bu gelirlerin gayrimenkule ya da bir şekilde paraya tahvil edilmesiyle ortaya çıkan mülkiyetler. Mülkiyet sadece herhangi bir taşınmazı ifade etmiyor. Bunları da kastediyor. Yani bunlarla ilgili çok ciddi değişiklikler olacağı için kulüplerin gelir dengesinde de çok ciddi değişiklikler oluşturacağı için ekonomik ve hukuki bir kaos ortaya çıkar demek istiyor Galatasaray yönetimi. Ben bunu anladım ve böyle bir açıklama göndermesinin, ikinci bir açıklama gönderme ihtiyacı hissetmesinin nedeni de Türkiye Futbol Federasyonu yöneticilerinin Fenerbahçe'nin başvurusunu kabul edecekleri yönünde bir somut bilgiye ulaşmış olması Galatasaray yönetiminin. Bakalım bu ikinci başvurudan sonra, ki bunu çok açık bir biçimde deklare ediyor Galatasaray yönetimi, bir açık mektup şeklinde yazdı ve kamuoyuna yansıdı. Galatasaray'ın bu açıklaması resmi internet sitesinden yayınladığı için ve gizliliği ortadan kaldırın, kamuoyunun bunu cevabınızı ve tavrınızı vermeye çalıştığınız kararı öğrenme hakkı var diyerek aslında son bir hamle yapmış oldu. Ben böyle değerlendiriyorum. Demek ki Galatasaraylı yöneticiler somut bir bilgi edindiler ki, ki bu bilgi federasyonun Fenerbahçe'nin başvurusunu kabul edeceği yönünde. E, o nedenle böyle açık bir mektup niteliğinde ikinci başvuruyu yaptılar. Şimdi daha önce söylemiştim değişik vesilelerle başka videolarda ama bir kez daha söylemekte fayda var. Bu tabii ki tarihi bir mesele. Tarihçiler zaten inceliyorlar.
Ve tarihe baktığımızda kulüplerimizin bugün varlığını sürdürmeyen, örneğin Galata diye bir kulüp var. Osmanlı'nın son döneminde çok meşhur bir semt Galata. Galata kulübünün de İstanbul Ligi'nde, İstanbul'un işte İstanbul içinde e, uygulanan, yapılan değişikliklerde elde ettiği başarılar var. E, ya da işte Yeşildirek isimli bir küm, futbol takımının bugün belki amatör kümede varlığını sürdürmeyen kulüplerin de başarıları var. E, zaten bu başarılar <clears throat> hiçe sayılmıyor. Yani ortadan kaldırılmıyor. Müzelerde, kulüplerin müzelerinde ya da gerekli yerlerde e, önemini, gerektiği, hak ettiği önemi almış oluyor. Bir kere lig tescil edilmeden önce kazanılan kupaların önemsizleştirildiği argümanı yanlış bu açıdan baktığımızda. Çünkü onlar zaten e, önemlerini müzelerinde, müzedeki haklı yerlerini alarak e, edinmiş oluyorlar. İkincisi <clears throat> tarihi bir mesele ama daha çok hukuk ve hak meselesi. Hak hukukun temel kavramıdır ve hukuksal olarak baktığımızda bugün Süper Lig olarak adlandırdığımız işte Avrupa'ya gidenin, e, küme düşenin, e, tekrar Süper Lig'e çıkanın, Avrupa yarışmalarına katılma hakkı elde edenin, şampiyonun aldığı paranın, e, şampiyonun Avrupa'da hangi yarışmaya gideceğinin belirlendiğinin e, kurumsal anlamda e, ispatı olan Süper Lig bin dokuz yüz elli dokuzda e, tescil edildi ve varlığını sürdürüyor. Yani bir kurum olarak Süper Lig bin dokuz yüz elli dokuzdan sonra var. Hak da burada başlıyor. Yani bin dokuz yüz elli dokuzdan sonra kurallarıyla bugün e, ortaya çıkan bütün e, ilkeleriyle ve tüzüğüyle, yönetmeliğiyle ortaya çıkan ligde kim hak etmişse Avrupa'ya gitmeyi, daha çok yıldız almayı, e, buna göre bir tasnif yapılır. Dolayısıyla hak ve hukuk kavramı da bu noktada ortaya çıkıyor. bin dokuz yüz elli dokuzdan sonra kazanılan şampiyonluklar e, ve bu şampiyonluklar doğrultusunda yıldızın dağıtılması, formaların üzerindeki yıldızların dağıtılması, buna göre e, gelirden pay edinilmesi bir hukuki kazanımdır, bir haktır kulüpler için. Dolayısıyla e, bu hakkın başladığı tarihte kurumsal olarak ligin tescil edildiği ve kurumsal olarak Süper Lig'in ortaya çıktığı bin dokuz yüz elli dokuzdur. Ben böyle değerlendiriyorum. Bu, bu iş tarihi bir mesele olmaktan ziyade bir hak, hukuk meselesidir. Hakkı ve hukuku gözetmek gerekiyor. Bütün kulüpler adına bunu ortaya koymak lazım. Bu tavrı ortaya koymak lazım. Çünkü aksi takdirde hak hukuk kavramını ortadan kaldırdığınız zaman bunun yerine kaos geliyor. İlkay Gündoğan çok istikrarlı bir futbolcu, çok disiplinli bir oyuncu ve doğru bir karakter. Borussia Dortmund alt, altyapısından yetişti ve Borussia Dortmund'da oynadığı dönemlerde bir e, Schalke Galatasaray Şampiyonlar Ligi maçından önce oraya gitmiştim.
E, ve Dortmund ve Schalke, Gelsenkirchen aynı bölgenin takımları olduğu için e, orada İlkay'ı da ziyaret ettim ve konuştuk. Orada anladım ne kadar doğru bir karakter olduğunu, iyi yetiştirilmiş bir sporcu ve insan olduğunu anladım. Zaten e, babası İrfan Bey'le de sık sık görüşüyoruz. Bugün bir açıklama yaptı İngiltere'de ve önemli bir açıklama yaptı. E, ailesinin annesi hariç e, bütün bireylerinin Galatasaraylı olduğunu söylüyor İlkay Gündoğan ve Galatasaray'ın Avrupa şampiyonu olduğu Arsenal maçını, final maçını, Kopenhag'daki maçını büyük bir heyecanla yaşadıklarını ve tüm aile olarak adeta e, takımı desteklemek için teyakkuza geçtiklerini ifade ediyor. E, benim için de harikaydı kupayı almamız diyerek Galatasaraylı olduğunu söylüyor. Şimdi bize şunu gösteriyor. Yani e, bir takımın taraftar toplaması edindiği başarıyla ve dünya ölçeğindeki imajıyla doğrudan orantılı. Galatasaray dört yıl üst üste şampiyon olduktan sonra UEFA Kupası'nı alıyor. Ardından Süper Kupayı alarak Avrupa şampiyonu oluyor. Bu Galatasaray'ın bugün Avrupa'da yaşayan Türkler arasında yüzde yetmiş oranında tercih edilen takım olmasını sağlıyor. Yani elde ettiği başarılara endeksli bir biçimde taraftar potansiyelini geliştiriyor. Halbuki o sürece gelinceye kadar, yani bin dokuz yüz doksanların ortasına kadar Galatasaray taraftar sayısı açısından benim bildiğim kadarıyla Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin gerisindeydi. Ama sportif başarı gelmeye başladıktan sonra Avrupa'daki Türklerin, Avrupa'da yaşayan Türklerin yüzde yetmişinin tuttuğu takım haline geldi Galatasaray. Dünya ölçeğinde ya-, yabancı insanların nezdinde de büyük bir sempati kazandı. İşte Müslüman ülkelerde, e, herkesin tanıdığı ve tuttuğu, sempatiyle baktığı bir takım haline geldi. Latin Amerikalılar yine sempatiyle bakıyorlar. Yani İlkay örneğinden yola çıkarak şu sonuca ulaşabiliriz. Bir, e, futbol kulübünün temel üretimi sportif başarıdır. Sportif başarı elde ettiğiniz zaman gerçek üretimi yerine getirirsiniz, para da kazanırsınız, taraftar da kazanırsınız. Ama dünkü videomda ifade ettiğim gibi Galatasaray'daki sorun bunu sürekli hale getirememe sorunudur. Ee, yani Atletico Madrid'e bakıyoruz, iki bin on birden sonra öyle bir ivme yakaladı ki istikrarlı bir yönetim, değişmeyen bir yönetim, istikrarlı bir teknik heyet Simeone önderliğinde ve iki tane Avrupa Ligi zaferi, Copa del Rey, La Liga şampiyonlukları ki Atletik Bilbao'ya yenildiklerine e, bakmayın. Ben şampiyon olacaklarına inanıyorum bu sene La Liga'da. İki kez Şampiyonlar Ligi finali vesaire. Bunlar sürdürülebilir bir başarının ortaya çıktığını gösteriyor. Galatasaray aynısını yapamadı. Yani yirmi bir yıldır Galatasaray, e, Avrupa yarışmalarında istediği noktaya gelemedi. E, her sene Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynayacak potansiyele erişseydi, bu başarıyı gösterseydi ya da en azından bu yirmi bir yıl içerisinde bir kez daha Avrupa Ligi'ni alsaydı, Süper Kupa oynasaydı, e, işte o zaman gerçek ve sürdürülebilir bir başarıya sahip olduğundan bahsedebilirdik Galatasaray'ın. Ama ben yirmi dokuz Mayıs'taki, e, seçimli genel kurulun Galatasaray için bir şans olduğunu, Galatasaraylıların doğru bir seçim yaparak sürdürülebilir başarıyı getirecek bir yönetimi göreve getirebileceklerini düşünüyorum.
Gedson Fernandes <clears throat> Antalyaspor maçında bence sahanın en iyisiydi. Top kapma, arada kalan, dönen top, ikinci top hepsinde vardı. Birebir mücadelelerde çok etkiliydi. Aldığı topu da takımına kazandırdı. Ee, yani takım savunması açısından baktığımızda çok başarılı bir Gedson Fernandes var. Düzelterek söylüyorum, Gedson Fernandes var. Ama ön bölgede, yani oyunun ofansif bölgesinde daha etkili ve kararlı olmak konusunda da kendisini geliştirmesi lazım. Ama ilk geldiğinde, ilk oynadığı dönemdeki görüntüsüne, performansına baktığımızda gerçekten bize şunu gösteriyor. Bu futbolcu Gedson Fernandes oynadıkça daha iyi olabilecek, oynadıkça daha iyi adapte olup e, verim alabileceğiniz bir futbolcu ve e, özellikle de Rui Costa, Galatasaray ile ilişkileri iyi Fatih Terim'den dolayı. Fatih Terim'in Fiorentina ve Milan'dan öğrencisi biliyorsunuz. Benfica'nın sportif direktörü. Bu iyi ilişkiden dolayı Galatasaray bence Gedson Fernandes'in önümüzdeki sezonda kiralık olarak Galatasaray'da oynaması konusunda şimdiden anlaşmaya vardı Benfica ile. Bunu öğrendim ve sizlerle paylaşmak istedim. Onyekuru konusunda Galatasaray bütünüyle vazgeçmiş değil ama Onyekuru'nun istikrarlı olmayan performansı, yaşadığı sakatlık, annesini kaybetmiş olması onu biraz geriletti ve on birdeki yerini kaybetti. Ee, bir satın alma opsiyonu var mı? Var. Ee, Monaco bu konuda eskisi gibi ayak direyebilir mi? Galatasaray çok istekli olmadığı için ayak direyemez. Herkesten farklı olarak Onyekuru'nun e, satın alma opsiyonunun Galatasaray tarafından kullanılmayacağını söylemiyorum. Niçin bunu söylemiyorum? Galatasaray bu opsiyon üzerinde pazarlık yapacak. Mutlak bir biçimde şu anda Onyekuru'yla devam etme fikrine sahip olmadığı için Onyekuru'nun değişik nedenlerle performansının, yani potansiyelinin altında bir performans sergiliyor olmasından dolayı Onyekuru'yla devam etmesek de olur düşüncesine sahip olduğu için Galatasaray Monaco ile olası bir pazarlıkta da çok daha rahat davranır. Yani işler Monaco'nun istediği gibi olmaz. Onyekuru Monaco'da da e, istediği performansı sergileyemedi. Pazar payı önemli ölçüde düştü. Belki e, Galatasaray'a geldiğinden bu yana, yani Ocak'tan bu yana düzenli ve sürekli bir performans sergileseydi pazar payını arttırabilirdi ama öyle olmadı. Dolayısıyla ona Monaco istediği teklifi de bulamayacağı için eğer e, Galatasaray kendi koşullarında e, Galatasaray'ın öngördüğü makul bir ücret üzerinde Monaco anlaşmaya rıza gösteriyorsa bu defa Onyekuru'yu alabilir. Çünkü temelde potansiyeli olan ama bu dönem içerisinde bu potansiyeli ortaya koyamamış bir futbolcu. Yani ben Galatasaray'ın bütünüyle Onyekuru'dan vazgeçtiğine inanmıyorum ama Onyekuru üzerinde Monaco ile yapılabilecek olası bir pazarlıkta mutlaka almak zorunda değiliz düşüncesiyle rahat hareket edebileceğini ve avantajlı olduğunu düşünüyorum.
E, keza Mostafa Mohamed konusunda da öyle. Mustafa Muhammed zaten attığı gollerle Galatasaray bonus kazandırıyor ve onun için ödenen, ödenen iki milyon dolarlık kiralama bedelini büyük ölçüde karşılamış durumda ve Galatasaray yaz dönemi içerisinde opsiyonun son gününü beklemeden Mustafa Muhammed de yeni gelecek yönetimin de tasarrufuna bağlı olarak Mustafa Muhammed'in bütün haklarını kulübü Zamalek'ten alacak. Ben bu konuda hiçbir sorun yaşanacağı kanaatinde değilim. Halil Dervişoğlu bitirici konusunda e, yol kat etmesi gereken bir futbolcu ama potansiyeli var. Özellikle çok istekli, takım aidiyetiyle oynuyor olması çok önemli bir özellik. E, ileride top kapıyor, rakip stoperlere hiç yılmadan baskı yapıyor, onlardan topu alıyor ve doğru kullanıyor. E, olabilir mi? Takımından, Brentford'dan bütün hakları alınabilir mi? Alınabilir bence. Yani öyle beş milyon euroluk bir bonservis ücreti üzerinde pazarlık yapılacağını sanmıyorum. Çok daha makul koşullarda oyuncunun da iradesini ortaya koyarak, yani oyuncunun da iradesinin Galatasaray'da devam etmekten yana olduğu gerçeğini kullanarak Galatasaray e, maharetli bir pazarlık süreciyle daha makul bir e, ücret üzerinden önce belki kiralık sonra zorunlu satın alma opsiyonuyla Halil Dervişoğlu'yla devam edecek. Galatasaray'ın planı bu yönde gördüğüm kadarıyla. Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi ve Beşiktaşlı yöneticiler şampiyonluk yarışı ile ilgili e, rakipler lehine, Beşiktaş aleyhine kamuoyu oluşturulduğu yönünde fikirlerini beyan ettiler. Kayserispor galibiyetinden sonra Beşiktaşlı yönetici de benzer açıklamalar yaptı. Ama bu kez hedef Fenerbahçe'ydi. Daha önce Ahmet Nur Çebi dikkatimi çekiyor. Hep Galatasaray'dan bahsediyor. Galatasaray daha geriden geldiği halde, altı puan geriden takip ettiği halde yarışı, e, Fenerbahçe daha yakın üç puanı var. Beşiktaş'ta arasında üç puan olmasına rağmen hep Galatasaray'a yönelik açıklamalar vardı. Bu tabii e, stratejik olarak doğru değil. Yani insana şunu düşündürte, düşündürtüyor olabilir ya da kamuoyundaki e, kamuoyundaki düşünceyi e, gerçekte olmadığından olma, olmadığı şekilde farklılaştırabilir. Neyi anlatmaya çalışıyorum? Sanki Ahmet Nur Çebi'nin Galatasaray'a yönelik bir kastı var. Galatasaray'la ilgili bir sorunu var ve özellikle Fenerbahçe daha yakın olmasına rağmen Galatasaray'ı hedef alıyor. Halbuki öyle bir şey olmadığından eminim. Ahmet Nur Çebi'nin Galatasaray'la ya da Fenerbahçe ile ilgili özel bir sorunu yok. Ama söylemleri bu noktaya gidiyordu. E, ve böyle bir yanlış anlaşılmaya mahal verebilecek tutum içerisindeydi. Bunun değiştiğini görüyoruz. E, elbette ki Fenerbahçe ile de Galatasaray'la da Trabzonspor'la da polemik yaşamasın. Hiçbir kulüp birbiriyle buna benzer atışmalar içerisine girmesin. Ama e, benim gördüğüm son derece net bir durum söz konusuydu. E, bu konuda kulüp başkanlarının sanki kasten özellikle bir camiayı karşısına alıyormuş gibi bir tavır sergilememesi lazım. Her ne kadar eleştiriyorsak da e, şu anda Galatasaray'ın başkanı olan Mustafa Cengiz bu konuda bazı doğru sözler söyledi. Benim ailemin içinde Fenerbahçeli de var, Beşiktaşlı da var. Benim Fenerbahçeli, Beşiktaş'ta hiçbir sorunum olamaz. Çünkü bunlar büyük kurumlar. E, ama ben Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı yönetenleri eleştirebilirim dedi. Yani bir başkanın tavrı bence böyle olmalı. Ee, birazcık geç de olsa Sayın Ahmet Nur Çebi bu konuya bence e, dikkat çekti ve e, şampiyonluk yarışında rakiplerini, yani Rakiplerini yöneten Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı yöneten yöneticiler üzerinden eleştirilerini yapmaya ve her iki rakibine de dengeli eleştiri yapmaya başladı. Yöneticileri de bu çerçevede açıklama yapıyor. Bu da benim dikkatimi çeken bir konu son bir hafta içerisinde. Salih Özcan önemli bir futbolcu. Bugün bir açıklama yapmış. Köln'de oynuyor biliyorsunuz. Her zaman forma giyemiyor ama oynadığında etkili bir oyuncu. Transferim hakkında bir şey bilmiyorum, menajerim ilgileniyor diyor. Ama Beşiktaş'ın bu futbolcunun transferi konusunda çalıştığını biliyorum. Salih Özcan Beşiktaş'ın önemli bir transfer hedefi yaz transfer döneminde. Eğer Beşiktaş şampiyon olur ve Şampiyonlar Ligi'ne giderse oradan gelecek doğrudan katılım payının büyük bir bölümünü de Rachid Ghezzal'ın bütün haklarını almak, Leicester City'den almak ama pazarlık yaparak yedi değil beş, beş, beşin de altına bir fiyatla e, almak yönünde çaba harcayacak ki e, bugün öğreniyorum. Bugün öğrendiğime göre Rachid Ghezzal da e, Beşiktaş'ta devam etmek istiyormuş. Çünkü Beşiktaş'ta mutlu, ligin en çok gol pası veren oyuncusu, Beşiktaş'ın e, sonuca gitmesinde belirleyici üç oyuncudan bir tanesi. E, tabii bütün bunlar e, kolay değil. Beşiktaş her halükarda devam etmek ister ama şampiyon olamazsa onun bütün haklarını almak konusunda büyük zorluk yaşar. Çünkü çok ciddi ekonomik problemleri var Beşiktaş'ın. Yakın vadede e, büyük bir para ödemek zorunda ama şampiyon olursa Şampiyonlar Ligi'nden gelecek e, gelirin katılım payının da bir bölümünü kullanma hakkına sahip olduğu için, yani bonservis konusunda kullanma hakkına sahip olduğu için ya da transfer bedeli hakkında e, bu defa Rachid Ghezzal'ın bütün haklarını alabilir. Bugün itibariyle sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek. Hoşça kalın.